Hepinize merhabalar arkadaşlar, ben İfodigon ve bugün bu ayıcıkla ve sizlerle birlikte bu kanalın ilk videosu olan ilk oyun videomu çekiyorum sizlerle birlikte. Beni bilenler varsa genellikle Hot Wheels koleksiyonumdan dolayı bilen vardır ki ilk açtığım kanal da bu zaten. Ama bugün bir değişiklik yapıp aynı zamanda bu kanalın ilk videosu olacaktır ki bugün sizlere Clash Royale hesabımı göstereceğim. Ya şimdi gidecek bazıları diyecek, abi ben niye senin Clash Royale hesabına bakayım? E çünkü neden olmasın abi. Lafı fazla uzatmıyorum ve hızlıca Clash Royale hesabımıza geçiyoruz. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi Clash Royale hesabımız böyle. dört yüz yirmi beş elmasım, altı yüz yirmi üç bin falan da altınım var. Ha, bu arada dükkana da bir şey gelmiş vardı. Bir onları da tabii ki de alalım. Oho. Ha, şunu belki alabilirim ama bilmiyorum, almayabilirim. Ya bugün çok bir konsept bulamadım kendime. Hani bu işte bu Clash Royale videosunu çekebilmek için. Ha, bu yüzden şimdilik bir sade bir oynayış sunacağım sadece sizlere. Abi. Allah kahretmesin ya. İlk şeyden batırdım ha. E, kötü oynuyorum biraz, kabul ediyorum. Bak işte abi, bak ne diyor abi. Şuraya da bir şövalye atalım. Bak işte. Oh, kahraman da attı, ne güzel. Tadından yenmez. Abi ne iş? Ay çok fena yedim ya. Şuraya ejderha atıyorum sadece. Ha, bir de bunu attım. Keşke daha erken atsaydım. Bir şey diyeyim mi sana? Neyse. Bakalım bu maçı çevirebilecek miyim ama bir tık zor gibi gözüküyor hocam ya. Maalesef ki. Onu aldı zaten, tamam güzel. Almasaydı bir tık sıkıntı olabilirdi. Ya yine aynı şeyler, yine aynı oyunlar. Her zamanki gibi. Düşünce hasar veriyor mu? Evet veriyormuş lan. iki yüz hasar veriyor hem de. Vay annesine. <clears throat> Orayı çok savunamayacak bu arada. Çok güzel oldu bu arada, bir şey diyeyim mi? Eyvah. Eyvah eyvah hocam. Allah kahretmesin ya. Oha! Hala yaşıyor lan Dart Goblin'i. Allah kahretmesin. Şom ağzıma tüküreyim. Güzel çevirdim bu arada, bir şey değil mi? Sadece savunsam Allah kahretmesin ya. Tamam, oraya sahip çık hocam. Helal olsun. Sağdan da hafiften tekmelemiyorum değil hocam. Hani dikkatinizi çekerim yani. Hayır. Ya buna iyi oyundu falan ne yok ya. Allah Allah. Hocam. Helal olsun ha. Güzel çıkarttın yani. O önceki sezonlardan da bir şeyler kalmış biraz hocam. Bir bunları da açalım. Şansımıza bir şey çıkar belki diyeceğim de. Çok da beklediğim bir şey değil yani. Helal olsun. Helal olsun. Bakalım bir şeyler yapabilecek miyiz hocam? Oha. Bu ne hız reis? Reis bu ne hız abi? Bak işte. Allah kahretmesin ya. Dart Goblin'i gitti hocam. Allah kahretmesin abi ya. Neyse işte iskelet ordusunu rahat bir şekilde temizledik hocam. Orası birazcık hasar verir oraya. Abi çok kötü attım kartları. Tabii önceki oyuncudan kalma travmalardan dolayı direkt yanlara attım yani. Of. Avcı Avcı fena pompaladı hocam. Yapma yapma. Şövalyeyi saldım. Abi diğer okçu da ilgilenseydi çok güzel olacaktı da. Şurayı bir yavru ejderha atıyorum. Orayı bir güzelce ne temizlesin. Buraya da koç bincisini attım. Avcı geldi son dakika, Allah kahretmesin ya. Bir tane vursa yeter benim için, çok güzel. Gayet de güzel hasar verdik. Çok pis hasar verdik. Baya temiz ve güzel bir hasar verdik hocam. Bak işte.
Bu arada şey de güzel. Bayağı bir hasar verdik yani. O kule yüzde yüz bir şekilde gitti zaten. Şurada iskeletlerle birlikte kartın ismini unuttum, özür dilerim. Onu bir oyalayalım. Yani Mini Pekka da onu oyalasın aynen. Abi bayağı canı gitti bu arada. Maşallah dediğimiz bir iki saniye yaşamıyor ki abi. Bak işte, bak işte. Ha tamam. Tam olarak bunu bekliyordum işte. Şimdi Dart Goblin'i saldım. Artık bir şey de yapamazdı da Dart Goblin'e bile gerek kalmadı bu arada. Ya iyi oyundu diyelim. Bir tane kalbimizi de yollayalım hocam. Bu arada arkadaşlar hani dediğim gibi zaten bu oyun şeylerinde falan ne de çok tecrübeli değilim. Bu yüzden hani eğer beni azıcık da olsa beğendiyseniz veya hiç değilse bana karşı önerebileceğiniz içerik fikirleri varsa. Ya bu sadece Clash Royale değil. Zaten şey yapacağım oyun videolarının çoğu hatta belki de yüzde yüzü mobil oyunlar olacağı için. Ha çok da bilgisayarlara da kayamayacağım. Hani oynamam için önerebileceğiniz herhangi bir mobil oyun olabilir. İnternetli, internetsiz, hani güzel olması benim için zaten yeterli. Veya hiç değilse Clash Royale'de yapabileceğim içerik fikirlerini falan da kendi yorumlarınızda belirtirseniz bir sonraki videomda hem düşüncelerinizi gerçekleştirebilir hem de aynı zamanda o yorum yaptığınız için bir sonraki videomda da çıkma şansı yakalayabilirsiniz. Ya bugünlük savaşlarımız bu kadardı. Bugünlük videomuz bu kadardı. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Ya bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bir de arkadaşlar Allah rızası için abone olun. Ya da olmayın. Artık ama olun. <laughs> Olursanız mutlu olurum yani. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Bay bay.